Hayatta Cezalı Monopoly. Let's go.
Merhaba arkadaşlar, bugün arkadaşlarımızla birlikte Monopoly oynuyoruz. Hepinize iyi seyirler diliyorum.
Hadi başlayalım.
Bugün Kangal Poli'deyiz.
Ya sen 6 milyonluk ev turlarını çeken o yavşak mısın lan? Ha? O yavşak sen misin? Kardeşim siz bizim izinsiz niye evimizi çekiyorsunuz bizim? Biz burada oturuyoruz.
Ne kadar kira veriyorsunuz?
2000 lira kira veriyoruz kaçak elektrik ama. Burası evimizin en aydınlık olan net bölümü. Biraz daha gelip de bu taraftan çekebilirsin. Bu kısımlarda sesler yalıtım biraz daha sessiz sakin olduğu için, üst taraflarda daha baskın olduğu için evimizin hem atmosferi geniş hem de rahat bir şekilde burada da oturma odası olarak şuradaki evlatlarım için bu evi çekimde olacağımızı söyledik. Hala da gitmiyorlar bunlar. Diğer tarafa geçecek olursak burada da rahat bir bölümümüz daha var. Burası genellikle
<laughs> Şey taklidini yap. 6 milyonluk evlerin taklidini yap.
evin sahibi eşiyle birlikte kavga ettiği için mutfağı farklı bir
Estağfurullah. Aleykümselam.
yere yapmak istemiş. Normalde bu salonda olacak ama şöyle bir şekilde açısı var.
Emin Hanım bu mu?
Evet. <laughs> Müsait değil şu an. Şu an müsait değiller. Arka tarafta da şurada da rahat rahat evin her tarafında 31 çekebilmeniz için bu tarz materyaller yapmışlar. Bunlar da 31 konseyi. Şuradan Eraycan Beyler doğru bir yakın çekim alalım. Gel.
Oo pocu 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 sen de.
Eski zamanlarda bir akıl hastanesiydi.
Abi
Bu havalı çocuklardan bu İsmail'imiz. Sercan siyahi kontenjanından.
Ya bu evet taklidi.
Orayı kes, orayı kes.
Biplesinler.
Abla neden video atmıyorsun 2 gündür?
Bak.
Yani arkadaşlar ilk gün, yani dünden önceki gün atamadım.
Atamamış.
Yani <laughs> şimdi diyeceğim gene özel bir sebep vardı diyeceğim.
Bak şimdi.
Anlamayacaksınız.
Yaşadığı olaya bakın şimdi.
Cenaze diyeceğim, acındırmaydı diyecekler.
Hepsini biliyorum.
Bak geliyor.
Başka bir durum vardı diyeceğim. Yanlış anlayacaksınız ama.
Niye merdivenden başını dönüp de düştüğünü söylemiyorsun?
Kanka arkadan bir ses diyor ki merdivenden düşün niye söylemiyorsun? Kitlesine söyleyemiyor ama.
Çünkü papatyayken yapraklarımı kopardılar.
Doğru.
Orospu çocuğu. Beni çektirmeyin lan.
Bir kalksana be. Şerefin var mı senin? Tight giymişsin. Bu ne? Bu arada arkadaşlar yayınlarda Adil'in babasını dövme şakası yapıyorduk.
Ya oğlum bak
yakalanmışız. Haberiniz olsun. Yakalamış akrabaları biz değil mi?
Şuna like atayım
Dövecekler galiba bizi.
Evet,
Ama biz sokakta gidip döveceğiz yine babası.
Ben niye babamı dövüyorum ya?
Sercan şey... <laughs> Konsept yapmamız lazım.
Sen yaşarken orada mıydın?
Çok oradaymış.
Başlıyoruz hadi.
Tamam.
3, 2, 1.
Sen olay yaşanırken orada mıydın? Sen olay yaşanırken orada mıydın? Çok oradaymış gibi alıyorsun.
Ananı
Adil'in babasını dövelim diyenler.
Götüme parmak attı bir de şerefsiz orada ya.
Ben. Adil'in babasını dövüyoruz.
Sağ olsunlar. Bir günde güzel
Bu da YouTube'a özel ikinci kameraydı agalar yayındayken.
bir bütçe verdiler. Sizin için de. Ayrıca Titan'da 4 adet koltuk ayarladık.
Hocam sus be.
Ben şu kerhaneye götüreceğim ben. Götüreceğim beni kerhaneye. Nasıl götürmeyeceksin ya?
Kamil ayarla.
Bir getir. Bir kere.
Başlıyorum.
Noktası. Bir Amına koyayım boş çıktı.
Ne?
Boş şans.
Boş mu vardı?
Boş. Bu Türk ceza çekmiyor adam. Ben ne yapayım?
Tamam sıra sende. Kanka.
6 kaç geldi? 3, 4, 5, 6.
Oğlum güzel olmuş lan.
Boş. Siyah kart çekin ama ırkçılık yapmayın ya.
En iyi performansı Ebo göstermiş, kaktüs fenaydı.
Ödül mü? Kanka bunlar bilerek yaptı.
Vay ben sizin amınıza koyayım beyler.
Ne oldu? Kanka adam siyah kart çıkarttı kanka, bu da boş.
Benim boş çıktı kanka.
Şu an bunu direkt alıyor musun sen?
Alacağım.
Vay amına koyayım vay.
Alıyorum, kendi chatime hediye vereceğim.
Ben mesela kendi
Ben götünüzü sikeyim ya.
Tamam kullan.
<laughs> Ben kullanacağım kanka.
Dijital lira.
Ben de kendim kullanacağım.
Ben kullanacağım oğlum.
Karıştırdın değil mi? Bu 6'yı ne yapacağım?
6'yı
Verdik ya.
Abi dızcı zar tutuyordu o.
Salak ya kanka. Kaç kere diyorum şu kartlarla iyi oyun.
Oğlum yaşlılık yaşlılık, sen de bir gün öyle olacaksın.
Baba şu işleri yaşlı adamlara vermeyin.
Ya bak geldi yine ya o sahne gel.
İstediğin yerde...
Heyecan yaptım.
Ne? Kaktüse otur.
Kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum ya. Sikerler kaktüsü oturmaktan amına koyayım.
Ay ben niye bu kadar mutluyum? <laughs> Kaktüsü görünce.
Hayvan gibi. Öbürüne bu ne oğlum ya şu ya şuna bir bakın ya, bu vicdan mı ya bu? Bu gibi amına koyayım bak.
Sakin ol, sakin ol.
Kanka piçe baksana kanka, nereye kadar soktu bak.
Ya şuna bir bakın ya, bu vicdan mı ya bu? Bu gibi amına
Sakin ol, sakin.
Kanka var ya öyle bir batıyor ki parmağına bassa kanatır, götüme soktu pezevenk beni.
koyayım seni.
Ya ceza ama yapacak bir şey yok. Ağlamasın kimse. Ondan sonra sağda solda vay amına koyayım geri kaçtı. Vay amına koyayım cezaları yapmadı. Vay geri adım attı falan. Sikerim belanızı sizin. Bak. Bak burada üstüne otursam daha çok canım az acırdı. Burada öyle adam eliyle tuttu, yemin ediyorum köşe başı torbacısı gibi bıçak saplarmış gibi götüme soktu, anladın mı? Hiçbir şey de demedim, ağzımı açmadım burada.
Sakin ol oğlum.
Kanka bu bak orospu çocukluğundan başka. Oğlum biz neler yaşıyoruz ya burada?
Ya bir şey söyleyeceğim. Bu niye Kerem Aktürkoğlu tişörtü giymiş? Bu ne yapıyor kanka bu yine?
Oğlum ben kaçaydım?
3.
Kırmızı kart. Şişeye otur. Şişeye otur.
Bir kaşık tarçın ye.
Tarçın. Bu arada tarçın çok kötü.
Tarçın çok kötü bu arada.
<laughs> Kanka burada alev atan dayı gibi.
Kusacak büyük ihtimalle. Allah'ım ne olur sesimi duy, kustum.
Kanka bak ilk önce Hobbit'in itfaiye alev atan sahneyi göstereceğim size.
Oğlum bak.
Yemin ediyorum birebir aynısı bak. İtfaiye alev atan adam yazsam çıkar ya buraya. İtfaiyede alev atan kanka yemin ediyorum sahne şuydu bak chat.
Bak. Bak. Şurada alev aldıktan sonra bak. Bak sağa sola bak. Bak <laughs> buraya herkese bak. Yemin ederim sahne bak birebir aynı bak. İzleyin tarçın sahnesini anlayacaksınız.
Oğlum bak o kadar
Ha oğlum yersin lan. Oğlum niye ben niye ceza çekiyorum amına koyayım?
Kesin direkt fışkırtacağım bu arada.
Burada özel bir tane alan var.
Ha siktir git amına koyayım, ne yapıyorsun?
Herkes atıyor sıra sıra. Herkese bunu yarıda kesmişler. Herkes atıyor amına koyayım. Gerizekalı.
Sos iç. Tamam çok güzel.
Dök dök dök.
Tamam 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 yeter.
Abi yapma,
Tamam yeter kanka yeter.
50 bin Scoville.
Yedi oğlum adam. Adam yedi oğlum. Ne ara yedin? Tarifini direkt söyleyeyim mi? Acılı lahmacun yediniz mi hiç? Ekstra kar pul biber.
Bir sikimden anladığın yok.
Herkes çok mutlu. Her şeyi yaparken bu adamlar... Oğlum sadist lan bunlar. Gerçekten sadist ya.
Öyleler.
Bu arada YouTube'a gidecek. Haberiniz olsun.
Yağsız bir piç olduğumu her seferinde görmek hoşuma gidiyor.
Yine ceza almadı ya.
Hissettim. Okumadı bu arada. 4. Kırmızı kart. Güzel. Güzel. Bekle. Ne çıkacak biliyor musun?
Ne?
Şaka söyleyeyim, hissettim. Gördüm hatta. Hamsi izle.
Hamsi.
Köpek kedi maması. Köpek kedi maması. Köpek ortasına ya ortasına kadar al en azından.
Evet sen biliyorsun o tadını.
Evet. Biraz damağına doğru getir.
Tadını al, tadını.
Dur. Bana kızma.
Ananı ama Güzel.
Sercan'ın yedi tükürdü.
Güzel. Getir abi. Her yer kırmızı. Bu nasıl mayın tarlası?
Sen keyfi yiyorsun değil mi? Abi köpek mamasını yemedim ama kedi mamasını yedim ya. 6-7 tane yedim yani. Hiç de anlamadım. Ben onu ikram zannediyordum kanka. Benim en büyük geri zekalılıklarımdan biri odur. Yani bunu neden ikram olarak kabul ettim? Arkadaşım dedim ki bana bir hediye yolladı. Herhalde düzenli dedim. Evinde yediği bir mezelerden birini gönderdi. Bu Hanzo'nun gönderdiği dediğim o bileklik vardı ya. Yanında geldi. Dedim ki herhalde çocuk bunu düzenli olarak giyiyor. Sevdiği bir tane meze. Bana da dedim ki yolladı bunu. Ben dedim yiyeyim bunu. Ayıp olmasın. Tadı bir baştan bir hoşuma gitmedi. Ama ona olan saygımdan kardeşim gibi gördüğüm için yedim. Yapacak bir şey yok abi. Bizim eşekliğimiz.
Amına.
Ne? Ağda cezası. Güzel. Oğlum ne güzel çektim lan. Nerede abi? He? Oğlum sen
Nerede nerede? Bak burada. Bak. Bak. Kolumun yarısı yok. Bak şu kola bak. Şu kolun temizliğine bak. Allah kahretmesin ya. Ben de mutluydum ama bunu yaparken biliyor musun? Yalan söylemeyeyim.
İkisine yapıştıracağım. Nasıl?
Yanlış yapmadım mı lan?
Yok. Güzel. Şekerim hoş geldin. Güzellik salonumuza.
Hoş bulduk aşkım.
Nasılsın?
İyiyim.
İlişkin güzel gidiyor.
Çok güzel, mutluyuz.
Ne yapalım? Aa, oğlum. Aklı çıktı ama. Aklı gitti amına koyayım. Abi ya sen heyecanlısın.
Tipime bak ne kadar mutluyum.
Ama ben yapamam. Sakin ol. Sakin ol.
İsmail bayılacak.
Ay, yapamam. Bu ne? Tamam bir tane daha. Bir tane daha getir hemen. Getir.
Çek. Bekliyorum hadi.
Ya bu ne?
Oğlum ben rahatsızım ya kanka. Bana vallahi iyi davrandığınız için çok teşekkür ederim. Bir insan başka birinin cezasını çeken bu kadar mutlu olmamalı. Ya orada dedim ki bu orospu çocuklarından hiçbiri ceza çekmiyor beyler. Bunlara çıkıyor siyah kart, öbürüne çıkıyor yeşil kart. Kırmızı kartlar bize çıkıyor. Bunlar da amcık amcık böyle köşede böyle mutlu mutlu gülüyorlar. Ben de dedim ki madem bunlar korkuyor abi ben çekeyim dedim yani. Ayıp olmasın yani bari en azından kamera bir şeyler çıksın da birileri eğlensin diye. Umurumda olmadan yapıştırdım.
Lan kıla geldi. Emir çek şunu. Oğlum ya şunu alın. Ya oğlum ayağıma bak.
Sen cansın ya.
Bak sırf sen yalnız başına tek hissetme diye bunu yapıyorum.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. 3, 1.
2,
Çok kötü.
Gang gang sign man. What is this man? Oğlum bu benim kolumu aldınız da bu geri çıkacak değil mi? Çok abartıyorlar be. Gençler çok ama kaktüsü bir götten yiyeceğim bak. Onun tadı farklı.
Oğlum öleceğim ya, ne kadar komik adam ya. Bu adam niye kardeşim 20 milyar K izlenmiyor ya?
Tatlı mı tuzlu mu yoksa böyle
Tatlı bir ceza. Ne o? İstediğin birincisine birinin ucundan krem şantiye al. Oğlum bu yeter amına koyayım.
Kafenin burada Allah belasını vermesin.
Emir!
Emir gel.
Belasını o kadar mutlu bir şekilde yaladı ki görmeniz bak cidden gerekiyor ya.
Adam
Ne oluyor oğlum? Bana ne oluyor? Hayır ben diyorum ki göbeklerine sushi koyup yiyelim.
Lan ya oha!
Oha! Ya oğlum sakın. Oha! Böyle yiyorsun bak.
Yala yala.
Dur dur dur. Ne yapıyorsun oğlum? Hasta mısın lan?
Genelde bunları geçiyorum. Kanka sen sikiyorsun beni bu arada farkındasın değil mi?
Bitir bitir bitir.
Kaçma lan.
Iiii, orospu çocuğu seni Allah belanı vermesin. Iiii. Tadı nasıldı o? Boynunun. Çabuk söyle bana.
Tamam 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 tamam. Kaç kırmızıdır inşallah. Kırmızı.
Kanka kafenin bu arada açısını görmediniz. Bak chat. Şurada bir tane hayali boyun yapın, tamam mı? Bak şu değil bak. Değil. Bak şöyle geliyordu. Olarak geliyordu. Kanka o kadar şevkli bir şekilde bakılır mı ya? Bu senin arkadaşın lan. Bu senin dostun ya. Yarın bir gün bu adamla birlikte muhabbet sohbet edeceksin. Yemek yiyeceğim belki karşılıklı. Bu şekilde azmış. Bir hafta iki hafta çekmemiş. Gelmiş buraya. Burada bir olay çıksın diye belli ki çünkü çok mutluydu. Şimdi ben birine bana boyun cezası versem böyle abi yeter ya bunu yapmayayım da kimi seçecekseniz derim. Kahve şey diyordu, Hobbit'in diyordu. Direkt Hobbit'i gösterip şey dedi, ondan dedi boynunu dedi yalayacağım.
Kanka bu adam sapık. Bu adam sapık kardeşim.
Güzel.
Bana kimse hiç ya hiç umurumda değil ya abi şöyleydi böyle ya hiç umurumda değil. Sapık.
Başlangıca dönse ya.
Sizin kirli elinize güveniyorum.
Ben mi çekeyim cezayı?
Tabii ki.
Herhangi bir açmanın kulağını yala.
Tecrübe gelecek mi? Küpesi var ya.
Bende de küpe var.
Evet yalayacağım.
Kanka
yala. Şu kulak memesini biraz şuraları yalayacağım.
Dur. Eğer hoşuma gitmezse dur. Hoşuma giderse devam et. Oğlum ne yapıyorsun amına koyayım? Hey, oğlum lan şöyle bakıyor kanka bana.
Şöyle kalsın.
Hayır kanka vallahi çok irrit oldum lan. Oğlum dur lan. Beyler durun. Oğlum durun. Oğlum bunu yapma, nefesini verme bana. Bana nefesini verme. Nefesini verme. Nefesini vermeden yala. Kanka nefesini veriyor. Nasıl nefesini veriyor? Nefesini veriyor.
Orospu çocuğu. Orospu çocukların hepsini çok seviyorum ya.
Ah çok güzeldi bu arada. Fena güzeldi. Tadı nasıldı? Çok güzeldi, tertemiz, yeni yıkamış.
Kalbinize merhamet kalmamış oğlum, ne pis heriflersiniz lan siz.
Sen oğlum niye nefesini veriyorsun bana? Çok iyi, yemin ederim çok irrit oldum lan. Sikildim zannettim kanka.
Aa ceza var, ben çektim onu.
Aa, hamsi var hala.
Göster.
Ben bunu yapmam.
Göster, göster, göster.
Kanka ben bunun aynısını yaşadım.
Bize göstersene.
Bir şey değil ya.
Kanka nasıl bir şey değil? Lan ben sikildi amına koyayım. Oğlum Ebo sen de... Sen mi yapacaksın? Tamam.
Amına koyayım halimize bak.
Mesela undan ne olmak isterdin? Kek mi, makarna mı? Ne tarz bir şey olmak isterdin? Pizza mı, hamburger mi? Mesela nasıl bir şey hissederdin? Ha?
Şurada azıcık nohut açıyor. Kanka bak şu an sana uyuz oldum Ayberk. Büyük uyuz oldum sana.
Yeterli. Sakın kafanı sallama.
Ne yapıyorsun kanka?
Ama ben rahatsızım. Beni böyle kabul edeceksin. Beni böyle kabul edeceksin. Ben böyle bir adamım kanka. Ben rahatsızım. Bak burada yayında biraz daha sakinim ama gerçek hayatta sosyale geldim mi fiziksel olarak buluşursam problemliyim, anladın mı? Yapacak bir şey yok.
Göt deliğime at. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Kralım kafası
Yanlış anlamaz. O yüzümü bir kere daha alacağım ya.
Sakın kafanı sallama.
Bu ne kanka? Otlas hastanesinden mi kaçtın kanka ya? Niye kanka bu kadar mutluyum? Niye kanka? Şu yaptığım piçlik aklıma geleceğindeki kanka savurdum. Herkese böyle var ya, Nami'nin ultisi gibi amını sikeyim herkese attım.
Ne yapıyorsun kanka? Göt deliğime at. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Kralım kafası yanlış anlamazsam bir dal sigaram var mı? Kolpaçino sahnesini görüyorum.
Bu ne kanka?
Elim amına koyarım.
Çok mu komik amına koduklarım ha?
Çok mu komik amına koyayım?
Çok mu komik? Çok mu komik? Yüzüme şerefsiz.
Oğlum torunum amına koydum.
Ayağım bir geçsene, ayağımı ye. Ayağım bir olmuş. Oğlum ya cingöz lira. Cingöz lira abi. Ne o?
<laughs> Çok iyi.
Ne çıktı? Hayır şimdi.
Hayır şimdi.
İstediğin bir rakibi çekiyorsun, kırmızı kart
Oğlum biz ne kadar problemli adamlarız ya. Oğlum biz rahatsızız galiba ya. Kanka harbiden çok büyük rahatsız bu arada. Bu normal değil
Uyguluyor direkt.
Kanka hiç ceza çekme Sercan var kanka.
kanka.
Kanka hiç Sercan. Kanka hiç ceza Sercan çekmedi kanka.
Kanka.
Hadi.
Aklımda iki isim var. Biri bitiriyor, öbürü pastan pasa dolaşıyor. Bir tane parmağımı seç.
Osursana parmağını çektiğinde.
Adil. Adil.
Şimdi. Tüm rakipleri sana tokat atsın. Oy.
Ya kanka yine kulağı kesin ya. Beyler yavaş yürü, Allah için yavaş yürü.
Boynu.
Adil'in ensesine vurduğunda bu yüz ne? Allah belanı vermesin. Adil'in ensesine vurdu chat. Adil'in ensesi var ya kıpkırmızıydı. Yerle bir de kanka.
Telefonun suratını amına koyayım.
Ne oldu ya? Dur bakalım.
Tam Baran geldi, Baran çeksin, geç kaldı ya.
Yo gel sen gel. Bir şey yok. Ne oluyor?
Bana geldi lan.
Oy. Ne oluyor? Ne oluyor?
Eray kulağım çınladı kanka.
Sercan yerine mi?
Fena vurdu.
Bitti bir.
15'teydin 16 oldu.
Tamam 16. Kırmızı mı? Güzel.
Deme öyle ya. Deme öyle.
Hadi bakalım.
Kaçırsan da problem yok.
Amına bir tane de ben buraya.
Geçmişini izlersin.
Yarışmaya üçsüz devam et.
Bu ödül amına koyayım buna.
Ya bak bunun için ödül ya.
Ben zaten çıplak geziyorum ki.
Bunu
Bu ne oğlum? Şu an ban yiyeceğiz ki.
İki kırmızı kart geldi yine. Ananı bacını sikeyim.
Ebo ben çekeyim mi seni yere?
Çek amına koyayım ya. Çek ne gelecekse gelsin. Çek bir tane daha.
Ne çekti? Rus sür amına koyayım. Rus sür gel. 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 Gel.
Ya bak baba ben bunu istemiyorum ya.
Yapma.
Ya hayır başka bir bir tane daha çek.
Ama çok güzel.
Bir tane daha çek.
Seni açar.
O makamı bir daha ağzıma sürüttürmeyeceğim.
Kanka çeksin ama ya.
Seni açar.
Bana bir daha kim kötü belli olan benim.
Ebo.
Benim.
Dur. Al evladım. Gel. Gel sür oğlum. Sakin ol.
Ya orospu çocukları ya.
Ebo'ya da bu tarife.
Tamam yedir yedir, tamam yedir. Bırak yedirsin. Yedir. Yapma.
Em onu em.
Yap. Dur dur dur. Yap. Yapma. Yapma.
Öpeceğim, öpeceğim.
Nereden öpeceksin?
Alnını öpeceğim.
Bir şey yap.
Lan tamam ben ruj sürdüm. Olay bitti burada. Amınıza koyarım. Lan tamam ben ruj sürdüm. Olay bitti burada.
Ya şu hale baksana bir ya. Adım attığım yere karanlık çöküyor. Amını sikim bu adama bu yapılır mı kanka ya bak. Bu var ya bak kanka yapmasınlar işte bunu bana yapmasınlar ya. Geldiler bu ceza daha bu ne ki? Bak benim hayatımı siktiler burada.
Amınıza koyarım. Gülme lan.
Gelecek vuracağım öldü. Oynamak istiyorsan.
Olurum canım.
Tamam. Kaçaydın lan sen?
Getirdiler kardeşim.
Kırmızı.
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 Orospu çocukları. Bembeyaz un var, kıpkırmızı jokere döndüm burada.
Bu ne?
Sprey boyalı saçını boya.
Sprey boya.
Abi mor mu istersin pembe mi istersin? Pembe.
Emir kapıyı açsana açamıyorum. Öyle demiştik evet doğru. Çok yaptınız lan.
Tamam yeter yeter.
Aa oğlum çok iyi oldu lan.
Of. Lan amına koydum koltuğa.
Oh bir yazı bıraktı oraya.
Bıraktım hele oraya bir şey bıraktım.
Çek onları. Bu zamana kadar gelen herkese like abone olmayı unutmasın. Anladın mı beni?
Adil önce ceza çekmesi gerektiği için ilk önce Adil ceza çekti sonra
Aynen ben de Adil'lik geldik. Emin misin abi?
Yine yavşak YouTuber tavırlarına takıldım.
İşte bu.
Karıcığım çek bakalım şuradan kırmızı kartımızı da cezamızı yapalım. Çek çek. Ryan Gosling.
Yarışma boyunca bantlan.
Bu amına koyacağım. Çek elini. Çek elini. Eray sen yap. Eray sen yap. Sen.
Ya kanka ben yarışma boyunca böyle durdum ya. Yarışmanın geri kalanında şöyle saatler boyunca durdum bak. Ev sıcak, odada klima yok. Amına kodumun odasına kaç kişiyiz? Sıcaktan beni öldürdüler ya. Bu böyle durdum.
Oğlum bantlayın dedik de.
Gelmedi.
Bir şey diyeceğim. Vücuda temas ettirmeyin. Vücuda temas ettirmeyin.
Bir mi?
Atıyorum.
Oğlum. 17.
Sol. <laughs> Taret gibi dolaşma patlattı.
Güzel. Kırmızı güzel.
Taret gibi duruyorum.
Bence
Abi niye kazak giydin? Tişört. Yavrum benim soğuk da hava. Soğuk soğuk. Soğuk olduğu için mecburen kazakla geldim. Ya baksana oğlum bizimkilerin üzerinde de zaten böyle hep kalın şeyler var bak. Kimse giymemiş yani.
Hamsi yer misin?
Hava soğuktu yani, harbi soğuktu.
Bana çıkmadı. Harry ilk kez kötü bir şey bana çıkmadı. Gel Eray. Şey oldu.
Bir gösterelim yakın.
Kafası nerede lan bunun?
Çiğne yutma ha.
Kanka bu sıfır mimikle yedi bunu ya. Gerçekten sıfır mimikle kanlı canlı yedi ya bunu. Bak normal et olsa ben yerim de balık yok ya kanka. Balık yok. Ben kaç 10 yaşından beri mi 11 yaşından beri mi ne balık yemiyorum. Nefret ediyorum balıktan. Adam var gözünü bile kırpmadı ya kanka. Gerçekten bir Karadenizli ya. İnanılmaz. Baksana bayağı bildiğin ara öğün yermiş gibi yiyor abi.
Harbiden yani Karadenizli yani o yani.
Nasıl ya?
Mutlu oğlum ya, nasıl mutlu olabilir ya bu?
Senin var ya ciğerini sikeyim senin.
Mideni sikeyim, git şuradan köpek maması getir onu da ye.
Pezevenk. Ak, yut bir de utanmadan pezevenk.
4 ananı sikeyim, bu ne? 16. Kırmızı. Ya! Al şunu da. Çetin seçeceği bir
Bak yaklaşma diyorum orada bak. Bir ses geldi mi?
Al şunu da. Çetin seçeceği
Şurada bana bir oh yaptı. Öldüm kanka.
bir kişinin çoraplarını. Çok güzel, çok güzel.
Ben 5 gündür dışarıdayım.
Öldüm.
Yemin ediyorum ayağı burnuma değerse sağdan çıkartırım.
Biraz ama içine sokman lazım kanka, öyle değil bak. Kokuyor mu? Koklamadın ki.
Kanka ağzıma ki. Koklamadım ki, ağzıma değdiriyor.
Baran sabit dur. Bak.
Oğlum yeter götür çiğ lan. Yeter amına koyayım ya. Bir dakika. Adil'den sonra Ebo mu?
Evet.
Ebo nerede?
Ananın amında
<laughs> Şu halime baksana ya. Kanka şu halime bir bak. Çaresizim. Kimsem kalmamış. Ellerim bağlı. Orospu çocuklar. Yani bak. Şu halime bir bak ya kanka.
Evet.
Ebo nerede?
Ananın amında yap. Ananın amında. Ben bantta duruyorum.
Baran başa dönmüş.
Ceza, ceza, ceza.
Göster, göster, göster. Ben Çiğ yumurta.
Ne gördün? Çiğ yumurta.
Oh şu gitti ya, şu çok gitti, çok mutlu oldum.
Oğlum ben daha kahvaltı yapmadım ya. Benim ama.
Harbi kusacağım şu biliyorum.
Kusarsın. Abi topladım nasıl olur?
İşte bu. Helal bitti.
Bravo.
Abi çok güzel görünüyorsun. Eyvallah Mert'im benim. Teşekkür ederim kardeşim.
Yut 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 yut.
Eyvallah.
Yut. Bravo.
Eyvallah.
Clap.
6.
15'tin 20.
Cezanın hepsini çektim. Bak burada yalnız başını hissetmesinler diye hepsini yaşadım tek tek. Şimdi laf ya bu şey lafını yapamayacaklar bana. Abi ben bunu tek başıma çektim. Kimse yanımda yoktu. Abi bu çok kötü cezaydı dediklerini ben de yaptım diyor, anladın mı?
21.
Götüne kaktüs yesinler bakayım, ben bir sağ çıkanı göreceğim buradan.
Ayağımı var mı yeşil?
Eray'a ilk defa yeşil geldi.
Hayır ben
İstediğin bir rakibi tokatla. Gel buraya.
Ya sikeceğim ama ya.
Ben kime sinir oldum bugün?
Genç adam.
Hazır mısın? Buradan. Bunu hatırlıyorum.
Aa öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Kırmızı.
Kırmızı. Ortaya çekiyorum. Dona buz.
Seç birini.
Benim de aynı ceza.
Kimin? Baran mı?
Baran sana patladık.
Göte mi atayım öne mi? Göt göt.
Aynen.
Ananı bacını sikeyim.
Gel kendine gel.
Aa! Taşaklarım. Attı yere attı ya.
Sikerim böyle oyunu. Baran'a veriyorum.
Bana ne veriyormuş son cezayı?
Doğum günü hediyesi.
Neyi? Cezayı sen şu an.
Oğlum babam beni öldürür lan.
Güzel. Bak.
Ya dur bekle.
Etime taşırma. Ay bak bakayım. Chat bir oje sürmüşler olay.
Elleri de tüysüz ya pezevengin.
Oje sürmedim hayatımda.
Ne yapacağım hiç bilmiyorum ya bazen. Bazen. Bazen çok üzülüyorum halime de. Kahkaha da atasım geliyor yani. Yapacak. Evet Dark Lord. Evet evet evet. O adam. Evet.
Ben bu yüzden content yapmak istemiyorum işte abi. Sevmiyorum abi.
Evine
Çünkü baktım kötü her şeyi ben çekiyorum. Arkadaşlar hepinizi çok seviyoruz. Videoya like atmayı, abone olmayı, bu tarz vlogların Eray Can Özkenar ebonivon gelmesini daha çok istiyorsanız like at.
Güzeldi.
Birinin ağzı aseton kokuyor.
Senin gibisini çok. Merhaba. Güzeldi abi. Harbiydi. Dur bakayım ne yorumlar gelmiş. Ebo mükemmel bir insan amına koyayım. Bir insanın girdiği her ortam nasıl güzel abi. Estağfurullah. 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 Haddimizi bilelim. Haddimizi bilelim. Hoş yorumların için. Ebo abi gibi bir insana sahip olmak isteyen <laughs> ya estağfurullah canım ya, yapmayın. Ebonivon sıradan bir videoyu güzelleştim ya estağfurullah. Ebo abi videoyu izlememi sağladı, tek başına taşıdı, estağfurullah. Bana lordum demelerinin bir sebebi var. Estağfurullah diyelim. Ya şöyle editçiler ne güzel güzelleştiriyor deyip de şuraya atmış. <laughs> Buraya ben de patladım bu arada. Gülmekten yoruldum. Video boyu gülmekten sağ olun. Devamını yapın. Eray medyanın üzerine medyanın güzelmiş değil mi? Ebo'nu özleçi hikaye oyun gelsin Ebo'yuna. Ya kardeşim hala da. Ebonivon kaktüsü oturur W Ebo. Ya kanka. Bu videoda Erik Hanım'a çok teşekkür ederim. Bu adamın kadın içine video görünüyor yarım çılgın duyuyor ona iyisi Erik o. Güzel demişler abi. Güzel demişler. Kanka Z House.
Dur dur dur. Ne yapıyorsun?
Kanka ama bu yavşak da bir hoşlanmış ya. Chat. Bu gevşekte de bir rollenme var, anladın mı? Hani bu çıkışta böyle bir after'da bir götümü siklermiş gibi bakmış yani. Ben bir rahatsız oldum bu lavuğun bakışından. Güzel abi. Yorumların hepsi neredeyse güzel abi. Güzel. Güzel. Bir tane yorum gelmiş. Harbi ya. Ebo'nun korku oyunu oynadığı videolar bile kahkaha. <laughs> Estağfurullah diyelim abi. Estağfurullah. <coughs> Haddimiz bilelim arkadaşlar. Şey yapmayalım yani. YouTube'da varız yani.
Geliyor.
Yani YouTube'da yani abin YouTube'un yani abi anlatmayayım yani şimdi sana burada söylemeyeyim şimdi yani kariyer sarsmayayım yani şimdi burada da yani aman ettiririm yani öyle Instagram'a falan girmeyeyim arkadaşlar ya, gerek yok. Tamam eyvallah abi, teşekkür ederim çok. Teşekkür ederim, çok sağ olun ya. Beni sizler var ettiniz. YouTube'daki herkese merhabalar. Bugün sizinle birlikte amcık bir tane build deneyeceğim. Ardından zort geçeceğim. O videoyu da izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Evet. Gördüğünüz bu